El vurup yaremi incitme tabip, incitme tabip.
Değerli dostlar, bundan on sekiz yıl önce aramızdan ayrılan değerli üstadımızı on sekiz yıl geçmesine rağmen sayılarımız her geçen yıl artarak anma etkinliklerini yapmış bulunuyoruz. Öncelikle aileye tekrar sabırlar diliyorum. Dedeme ettiği duadan dolayı Allah kabul eylesin diyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki etkinliklerde bir beraber olarak sayılarımızın daha artarak güzel günlerde, güneşli günlerde daha kalabalık etkinliklerde buluşmak üzere diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah nur içinde yatırsın diyorum.
Değerli dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Hiçbir dönemde, Karacaoğlanların yaşadığı dönemde, o ülkede, o dönemde vezir kimdir, nazır kimdir, o ülkenin en zengini kimdir, beyi kimdir, ağası kimdir, paşası kimdir? Bunların hiçbiri hiç kimsenin aklında kalmaz. Eğer bir insan üretebiliyorsa, ardında bir eser bırakabiliyorsa işte o zaman ölümsüzlüğü yakalar. Biz de büyük ustayı şimdiye kadar bize bıraktığı eserleriyle, inandıklarıyla, sadece insanı anlamak ve anlatmak olan anlayışıyla her zaman içimizde ve her yıl düzenli olarak anarak ölümsüzleştireceğiz. Kendisini büyük bir özlem, minnet, şükranla anıyoruz.
Varlığınız o kadar güç veriyor ki bana. Acımızı paylaştığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sevdiğim bir sanatçıydı. Ben onun türkülerini hala çok severek dinlerim. Hani
Bak çok sevdiğim için yakama taktım. Şarkıları çok güzeldi, türküleri. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın güzel insan.
Ölümünün on sekizinci yıl dönümünde büyük üstadı sevgi ve saygıyla anıyoruz, özlemle anıyoruz. Ben kendisiyle doksan dokuz iki bin dokuz yılları döneminde Zeytinli Belediyesi'nde meclis üyeliği görevini yürütür, yürütürken de tanışma, çalışma e, fırsatım olmuştu. E, bu vesileyle her geçen yıl bakıyorum katılım daha da artarak devam ediyor, sevgi daha da büyüyerek devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha aydınlık günlerde anma etkinliklerimizi yapacağımız inancıyla katılan tüm dostlara sevgi ve saygıyla aile adına ve Edremitli adına selamlıyorum. Ee, bir dahaki anma etkinliklerinde daha kalabalık günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.